Kahraman günaydın, iyi yayınlar diliyorum. Senin de dediğin gibi bugünden itibaren alınan tedbirler kapsamında nikah salonları hizmet vermeye devam edecek. Bahçelievler'deyiz ve Bahçelievler Belediyesi nikah salonunda daha girer girmez tedbirler alınmış durumda. İşte misafirler geldiğinde önce maskelerini takacaklar, ardından dezenfektanlarını sıkacaklar ve elbette ateşleri ölçülecek. Benim bir ateşim ölçülsün.
36'ya 3.
36,3 iyi bir ateşim varmış. Misafirlere dediğim gibi maskeleri takılacak, dezenfektanları sıkılacak, ateşleri ölçülecek ve anlatmaya devam edelim. Peyderpey anlatacağım, asansörü gösterelim. Normal şartlarda burası 4 kişilik bir asansör ancak alınan tedbirler kapsamında gördüğünüz gibi kapasite 2'ye düşürülmüş ve sosyal mesafeye dikkat edilmiş. Peki mutluluğun adresinde neler yaşanacak? İşte nikah salonundan içeriye giriyoruz. Kameraman arkadaşım Murat İçen gösteriyor o unutulmaz imzanın atılacağı yerlerden bir tanesi Bahçelievler Belediyesi nikah salonu. Burası hemen gözümüze yerlerdeki yuvarlaklar çarpıyor. Murat lütfen paylaşırsan 1,5 metrelik mesafe korunmuş durumda. Zaten üzerinde de mesafenizi koruyun uyarısı yapılıyor. Şöyle kameramızı çevirdiğimizde koltukları görüyorsunuz ve burada da hemen uyarı yazıları var. Lütfen bu alanı boş bırakın. Yani dikkat edersek bir koltuk dolu, bir koltuk boş, bir koltuk dolu, bir koltuk boş. Ve bir önemli detay daha var. Çiftler orada tam da şu karşıda gördüğünüz o özel alanda imzasını atarken misafirler burada belirlenen alanda 1,5 metre mesafede duracak. Şuna da dikkat edilmiş. Diyelim ki bir misafir tam da burada bekliyor. Burada bekleyen kişinin yanındaki koltuğun boş olarak dizayn edilmesi ve düşünülmesi de aslında verilen önemi ve çabayı da gösteriyor. Şimdi şöyle şu kapıdan çıkınca da açık alanı göreceğiz. Peki neden burayı gösteriyoruz? Eğer hava şartları müsaitse ilk tercih edilen nokta nikahların açık alanda yapılması. Hava uygunsa, güneşliyse genelge kapsamında işte Murat'ın gösterdiği alanda nikahlar kıyılacak. Tabii açık hava olması sağlık tedbirleri açısından da korona açısından da son derece önemli. Hava şartları uygunsa misafirler işte bu alanda, açık alanda olacak ve hem sosyal mesafeyi korumuş olacaklar hem de açık havadan faydalanmış olacaklar. Eğer öyle bir ortam yoksa, eğer hava güzel değilse elbette nikah salonunda olacaklar ve burada hem maskelerini takacaklar, girişte dezenfektasyon ve sosyal mesafe detaylarından sonra oturma planları da böyle. Hemen çok kısaca nikah memurumuza soralım. Önlemleri şöyle bir kısaca hızlı hızlı alalım.
Hoş geldiniz. Tabii sizin bahsettiğiniz tüm şeyleri bahsettiniz. Ben sadece bu normalleşme sürecinde alınan bu kararların vatandaş tarafından çok memnuniyetle karşılandığını söylemek istiyorum.
Siz gelinle damatın yanında olacaksınız.
Olacağız.
Orası için özel bir...
Maskelerimizle, gelin damadımız maskesiyle, şahitler maskesiyle oturacaklar.
Sadece ve sadece resim çekilirken bazen çıkarmak istiyorlar. Hem maskeyle hem maskesiz anıları olsun istiyorlar. Masada bu şekilde. Mart, Nisan, Mayıs ayı içerisinde ertelenen bu süreçten zarar gören çiftlerimiz heyecanla bekliyordular. Bu heyecanı şimdi bugün zaten telefonlarımız kilitlendi. Kaç kişiyle yapacağız, ne yapacağız?
Yoğunluk var.
Bunu soruyorlar. Bundan sonraki Haziran, Temmuz ayındaki nikahlarımızda rahat rahat kıyacağız.
Teşekkür ediyorum. Anlatmaya devam edelim. İşte bu ne? Altın sepeti, takı sepeti. Biliyorsunuz eskiden nasıl olurdu? Gelinin damadın yakasına takılır, öpüşülür, sarılırdı. Ancak o dönem bir süreliğine bitti. Eğer takı takmak istiyorsanız işte bu alana bırakacaksınız takıları. Yavaş yavaş toparlayalım ama bir tane daha göstermek istediğim yer var. Hızlı hızlı Murat İçen'le birlikte. İşte gelin odası. Burası da son derece önemli. Buraya sadece gelin ve damat girecek. Misafirler olmayacak. Açık hava var, havalandırma var ve toplu fotoğraf çekilmeye de gelin ve damat dışında izin verilmeyecek. Bahçeli Evler'deyiz. Buradaki nikah salonunda gördüğümüz detaylar son derece önemli. Her türlü tedbir alınmış koronaya karşı. Geriye de artık o mutluluğa atılan imzanın beklenmesi kalıyor. Kahraman diyelim ve sözü size bırakalım.